Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendimiz yeni karakteri tasarlayacağız. Göstereceğim. İlk önce galeriden bir fotoğrafını göstereyim. Burada mıydı bir bakayım. Evet, ben bir tane böyle Alex diye oluşturmuştum. Güzel karakter. İlk önce Crow'un böyle fotoğrafını çekiyorsunuz arkadaşlar zıplarken. Sonra bir uygulama var. Onu yüklüyorsunuz. İsmini vereyim uygulamanın. Evet, şurada yazıyor. Dur, şuradan daha ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Şurada en sonda iki tane mavi ile sarı var. Brawl Carlos, Sahara Morris. İkisini yükleyip yapabilirsiniz. Ben bundan yapıyorum. Bu güzel oluyor da ilk önce bizim bir fotoğraf bulmamız lazım. Bir dakika. Bir fotoğraf bulalım arkadaşlar Google'dan. Ben Chrome'dan buluyorum arkadaşlar. Benim Google'um yok. Chrome'a giriyoruz. Bir dakika. Şurada Brawl Stars karakterleri. Böyle yazınca da farklı karakterler çıkıyor arkadaşlar. O yüzden yazıp bakabilirsiniz. Bakalım bakalım. Brawl Stars'ta olmayacak bir şey bulalım. Vay, Spike'a bakın. Neyse, hadi hadi başka. Ya güzel bir şey yok mu? Hadi. İnternette biraz sıkıntı var ya. Hadi. Ya güzel bir şey de yok ki. Hadi. Ya hadi güzel bir şey yok mu ya? Güzel bir şey. Bu, bu ne ya? Allah aşkına bu ne? Bir de şuralardan bakayım diyeceğim de. Allah Allah. Arkadaşlar ben bir fotoğraf bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane buldum. Brock'un Brock'a benzeyen bir tane bir şey. Onu yapacağız. Ekran görüntüsünü aldım arkadaşlar. Çıkalım. Bir galeriden düzenleyelim onu. Şuydu. Hadi bakalım. Güzele benziyor yalnız. Kırp. Şuradan bir kırpalım. Şu ismini kırpalım. Hadi bakalım. Güzel karaktere benziyor. Birazcık şöyle yapayım. Hadi. Tamam.
Ayarladık. Böyle oldu arkadaşlar. Sonra oyunumuza, aman uygulamamıza giriyoruz tekrardan. Girelim be. Girelim. Çok güzel bir uygulama. Yalnız biraz daha yenilikler gelmeli. Şuraya basıyoruz. Evet, böyle bir şey geliyor. Şurada galeri resmi gibi bir şey var. Ona basıyoruz. Galeri diyoruz. Bir dakika, bura değil de. Hadi. Şura. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Tamam. Buraya ayarlıyoruz. Ondan sonra şuraya basıp efsanevi, ender, süper ender falan ne olmasını istiyorsanız yapalım. Ben ne yapsam? Ender yapacağım bu, bu karakteri. Ender. İsmin ne olsun? Acaba ismini ne koyalım? Hmm, Male. Male. Tamam. Açıklamasına ne yazsak? Açıklamasını ben yazıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben açıklamayı yazdım. Size de okurum birazdan. İlk önce şunları bir ayarlayalım. Şurada yıldız gücü var. Oraya basarak değiştirebiliyorsunuz. Zıplama mı yapsak? Brock'a benzemesin. Bu ne? Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu iyi bak. Yok ya. Uf. Bir tane bir şey olacaktı da onu bulamadım he. Tamam. Başka ne yapalım diğerine? Onu da Jacky'ninkinden yapalım. Evet. Buraya da bir şey yazabiliyorsunuz. Ben yazayım yıldız güçleri diye. Yıldız güçleri yazdım. Şuraya yazacaktım yıldız güçlerini. Buraya da yazacağız yani. Yıldız güçleri yazamadım. Güçleri. Evet arkadaşlar. Sonra onun altında Brawl Stars yazıyor ya. Şuraya basarak bir şey yazabiliyorsunuz. Şunu değiştirebiliyorsunuz. Bir dakika. Şuraya basıp değiştirebiliyorduk da nasıl? Bir dakika. He, buradan yazabiliyoruz arkadaşlar. Ben yüz elli dedim. Orada yüz elli çıktı. Basıyoruz arkadaşlar. Buna elli beş diyelim. Bastık. elli beş çıktı. Süper. Kaç olsun?
yüz olsun hadi. Evet, yüz. Böyle. Çok güzel uygulama arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Bu kadardı videom. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir daha karakter yapmamı istiyorsanız beş like atın arkadaşlar. Görüşürüz.